Hak ettiği değeri göremeyen en yakışıklı 5 listemiz başlıyor. Listemizin 5 numarasında uzak doğudan bir otomobil var arkadaşlar. D segmentinde bizim ülkemizde dışarıdan gördüğümüzde çok beğenerek izlediğimiz ama iş almaya geldiğinde ona yanaşmaktan her zaman uzak durduğumuz bir otomobil var. Mazda 6 Sedan güzel görüntüsüyle, yakışıklı kasasıyla, hırçın hatlarıyla harika bir otomobil. İçeride donanımsal olarak müthiş özellikler barındırıyor. Onu kullananlar onun ne kadar kaliteli bir otomobil olduğunu biliyor. Ama maalesef bizim ülkemizde piyasası olmadığı için çok sınırlı sayıda insan kitlesine hitap edebiliyor. Arkadaşlar, Mazda 6 Sedan'ın bence bizim ülkemizde tutmamasının bir numaralı sebebi 2 litrelik benzinli motoru. 2 litrelik benzinli motor ÖTV vergi diliminde yüksek devirlerde kalıyor. 165 beygire sahip 2 litrelik bu benzinli motor sıfırdan 100 kilometreye 10,5 saniyede çıkıyor. Yani bence 2 litrelik bir motorun çok daha hızlı bir şekilde çıkması lazım sıfırdan 100 kilometreye. Tabii ki Mazda 6'nın çok güzel özellikleri var ama fiyat konusunda 2 litrelik benzinli motorundan dolayı maalesef 350 bin lira civarında bir fiyata sahip. Tek seçenek olduğu için de fiyat bu. 1.6 litrelik motorları yok. Hem benzinli motor çok yakıyor hem de ÖTV vergi diliminde yüksekte kalıyor. Ama ne olursa olsun Mazda 6 gerçekten çok kaliteli otomobil. Eğer siz Mazda 6 kullanan birisiyseniz Mazda 6 ile ilgili düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Listemizde 4 numaraya ben yine D segmentinden bir otomobil, en sevilen, en güvenilen premium markalarından bir tanesi Ford'un Mondeo'sunu koydum. Arkadaşlar, Ford Mondeo bir dönem öyle bir algıya sahipti ki nerede bir makam aracı görseniz onun korumalarının altında muhakkak Ford'un Mondeo'su yer alırdı. Mondeo yapılan testlerde dönem dönem, hatta belki de her dönem en güvenilir, en sağlam, en sağlıklı otomobillerden bir tanesi seçiliyordu. Belki de listede zirvede yer alıyordu. Ama Mondeo maalesef bizim ülkemizde bir türlü hak ettiği satış rakamlarına ulaşamadı. Ford'un muhteşem yol tutuşu Mondeo'da da var. Aslında herhalde şuradan kaybediyor. Bu benim düşüncem. Mondeo'da 1.5 litrelik 160 beygirlik bir benzinli motor var. Bu motor bu büyük geniş cüsseli aracı hareket ettirmekte hiç zorlanmıyor. Ama yakıt tüketimi olarak neredeyse 10-11 litrelere, 12 litrelere dayanabiliyor yakıtı. 1.5 litrelik bir de 120 beygirlik dizel versiyonu var. İşte bu da bu büyük kasayı hareket ettirmekte maalesef birazcık güçlük çekiyor. Fabrika verisi olarak 3,5-4 litrelik ortalama yakıt tüketimi var ama bu büyük kasayı hareket ettirmek için siz daha fazla gaza bastığınızdan dolayı ben hiç de o rakamları tutturabileceğine ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Bir de Mondeo'nun aslında en uygun olan, o kasaya en uygun olan 2 litrelik dizel versiyonlu motoru var. Ama o da bizim ülkemizde Yüksek vergi dilimine girdiği için fiyat olarak 500 bin liraların üzerine çıkıyor sıfırında. Şimdi böyle olduğunda Mondeo'nun neden bizim ülkemizde çok satılmadığı birazcık da olsa ortaya çıkıyor. Ama yine de Mondeo özellikle son nesliyle, o önden baktığınızda size devasa bir balinayı andıran görüntüsüyle harika bir araç. Yol tutuşu, performansı, güvenlik donanımları gerçekten üst düzey. Tabii ki performans motorlara göre değişiyor. 1.5 120 beygirlik dizel motorun performansı bence yetersiz. Hani siz derseniz ki ya 200'ü geçiyor işte yeterlidir. Bir şey demem ama bana sorarsanız Mondeo gibi bir araç 150-160'da araç zorlamaya çıktığınızda gaza bastığınız anda çok sürmeden 200 kilometreye çıkması gerekiyor. Listemizin 3. sırasında Opel'in Insignia'sı var arkadaşlar. Opel Insignia bence D segmentinin belki de şu son nesliyle en yakışıklı otomobili. Yani iddia etmiyorum tabii ki zevkler ve renkler tartışılır ama çok yakışıklı, çok güzel ve çok da geniş hatlara sahip. Neredeyse 2 metreye uzanan yan genişliği var arkadaşlar. Neredeyse 5 metreye dayanan bir uzunluğu var aracın. Yani genişlik olarak, yükseklik ve büyüklük olarak gerçekten kaliteli, güzel bir araç. Sınıf standartlarının bile ötesine çıkmayı başarabilen bir araç. Opel'in Insignia'sı 1.6 litrelik 136 beygirlik 320 Nm torklu güzel bir motora sahip. Bu motorla 11 saniyenin altında tamamlıyor 0-100 hızlanmasını. Son hız olarak 200 kilometrenin biraz daha üzeri verilmiş ama Insignia biraz daha yukarıya çıkabiliyor. 220'lere dayanabiliyor. Yalnız şu var, Opel'in de bence kaybettiği nokta hala 6 ileri otomatik şanzımandan vazgeçmemiş olması. PSA grubunun çok verimli olduğu söylenen ve vites geçiş aralıkları ve sağlamlığı çok iyi olduğu bilinen EAT 8 şanzımanı, yani 8 ileri tam otomatik şanzımanı gelirse işte o zaman Opel'in Insignia'sı belki birazcık daha yüksek satış rakamlarına ulaşabilir. Arkadaşlar listemizde 2 numarada bir başka Japon toyota Avensis var. Yine D segmentinde bir sedan olan Toyota Avensis 1997 yılında hayatına başlamış. Sadece bizim ülkemizde değil, dünya genelinde de tamamen üretimini sonlandırdı 2018 itibariyle Avensis. Toyota'nın Avensis'i Euro NCAP'ten 5 yıldız almayı başarmış ilk Japon otomobili. Japonlarda sağlamlık dendiğinde önce olan marka model Toyota Avensis arkadaşlar. Önceleri yüksek motorlarla çıksa da sonradan Toyota'nın bu artık bizim başımıza bela ettiği, tamam verimliliği çok güzel, ekonomisi çok güzel ama performans olarak çok geride kalan 1.4D 4D dizel motorun da içerisinde bulunduğu versiyonlarla satışa sunulmaya başladı ülkemizde de. Ama maalesef Bu küçük motora rağmen Avensis istediği, beklediği satış rakamlarını bir türlü yakalayamadı. Ama Toyota Avensis'i kullananlar onun ne kadar güzel, kaliteli bir araç olduğunu biliyorlar ve kolay kolay ondan vazgeçmek istemiyorlar. Evet, son nesline kadar çok yakışıklı bir hale hiçbir zaman bürünmeyen Avensis sorunsuzluk olarak, konfor olarak, donanım özellikleri ve yakıt ekonomisi olarak gerçekten çok güzel araçlardan bir tanesiydi. Ama maalesef ne yaparsa yapsın bizim ülkemizde yeteri kadar satamadı. Siz eğer Avensis kullanıcısıysanız arkadaşlar lütfen yoruma Avensis'in iyi ve kötü yorumlarını, kötü taraflarını yazın. Ben inanıyorum ki Avensis'le ilgili kötü hiçbir şey çıkmayacaktır. Çünkü Toyota sorunsuzluğuyla bilinen güzel markalardan bir tanesi. Avensis de gerçekten donanım özellikleri ve konforuyla öne çıkan belki de en iyi Toyota modellerinden bir tanesi. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve geldik zirveye. Hak ettiği değeri göremeyen bana göre en yakışıklı otomobil Renault'un Talisman'ı. Sadece Talisman üzerinden olaya bakmayın arkadaşlar. Bunu geriye gidin Renault'un Latitude'una, hatta daha da gerilere gidin Renault'un Laguna'sına kadar getirin. Yani ben Talisman özelinde konuşuyorum ama siz bu söylediklerimin hepsini Latitude ve Laguna içinde düşünebilirsiniz. 1.5 litrelik 115 beygirlik dizel motoru, 1.6 litrelik 130 beygirlik dizel motoru ve yine 1.6 litrelik 160 beygirlik dizel motoru olmak üzere 3 farklı seçenekte satışa sunuldu. Şimdi 1.5 litrelik 115 beygirlik motoru Megane'da da var ve Megane'da bile o kadar hantalken, bana göre 12 saniyenin üzerinde çıkıyor 100 kilometreye. Megane'da bile o kadar hantalken Talisman ondan çok daha büyük bir araç. Talisman'da nasıldır? Bunu siz düşünün. Yani o yüzden bence Talisman'a yanaşacaksanız 1.5'lik motoru direkt eleyin kafanızdan. Ama 1.6'lık 130 beygirlik motor 10.8 saniyede 100'e çıkıyor. 200 kilometrenin 205 kilometrede fabrika verisi son hıza sahip. Bence Talisman'ın en güzel motoru 1.6 litrelik 160 beygir güç, 380 Nm'de tork üretebilen en üst sınıf motoru arkadaşlar. En güzel motoru Talisman'ın. Arkadaşlar Talisman'ın özelliklerinden bazılarını sizlere ben sayayım. Panoramik cam tavanı var. Hayalet göstergesi var ama bunun hayalet göstergesi tam böyle işlevsel bir hayalet gösterge değil. Sadece ortadaki bölümde küçük bir göstergesi var. Yine küçük dememe bakmayın siz. Hemen hemen 6-7 inç var o gösterge arkadaşlar. Ama head-up display var. Göz hizası ikinci bir ekran camın önünde. Talisman'ın belki de en güzel özelliklerinden birisi 8.7 inçlik kocaman devasa bir Tesla'yı andıran eğlence ekranı olması. Talisman'ın diğer özelliklerinden bir tanesi 5 farklı iç ambiyans aydınlatması var arkadaşlar. Hız sabitleyici var, akıllı hız sabitleyici var.
Şerit takip sistemi var. Uzunları yaktığınızda gece yolculuklarında karşıdaki araçları görerek ona göre hareket eden uzun LED Renault'a özel LED sistemi var arkadaşlar. Talisman'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi bence 4 kontrol sistemine sahip ve ön tekerlekte arka tekerlekler viraja girdiğinizde aynı anda hareket ediyor. Elektrikli ön koltukları var. Elektrikli bel destek ayarı var ve ön koltuklarda hem ısıtma hem de soğutma var. Üstüne bir de yetmemiş arkadaşlar, Talisman'da şoför tarafında masaj var. Yani uzun yolculuklarınızda baktınız ki birazcık sırtınız ağrımaya başladı. Masajı çalıştırdığınızda çok keyifli, çok huzurlu yolculuk yapabilirsiniz. Zaten konforu üst düzey Talisman'ın 19 inç jantları da var en üst düzeyde ama siz eğer 17'lerle alıp birazcık daha lastik yanak derinliğini yüksek tutarsanız çok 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 daha fazla konforlu bir otomobile sahip olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın hepiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.